Sevgili hanımlar merhaba. Örgü Limanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve atkımızın devamı olan beremizi örmeye başlayacağız. Hatta ben örmeye başladım. İpim yine Himalaya, şişim 4 numara. Bu Murat Boz şapkası olarak da adlandırılan bir şapka modeli olacak. Büyük küçük herkesin giyebileceği bir şapka modeli. Ben 4 yaş, 5 yaş olarak bebekleri, çocuklar için düşündüm. 105 tane ilmek attım. İlk sıramı da gittim. 2 ters 2 düz olarak lastiğime başladım. Bu lastiğimizin üzerine 3 parmak civarı ördükten sonra veya 14-15 sıra, daha sonrasında atkımızda olduğu gibi hanımlar pirinç örgüsü modeli uygulayacağız. Şimdi hanımlar bu lastiğimiz 2 ters ve 2 düz, çift lastik. Evet, şimdi ilk başını örmeden aldım. 2 düz geldi. 2 ters. 2 düz örüyorum. İstediğiniz yaşa uygulamak için de bir yöntem var. Öreceğimiz kişinin baş çevresini bir mezroyla ölçersek hanımlar, o boyda o sayıya denk gelen ilmeği alabiliriz ve ona göre öreriz. Ortalama 1,5-2 yaş içinde 75 ilmek yeterli olur. Evet, 2 ters 2 düz şeklinde lastiğimi örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. 2 ters 2 düz. Evet hanımlar, böyle bu şekilde 3 parmak lastik örelim ve dönelim.
Evet hanımlar, 3 parmak lastiğimizi ördük. Çift lastik, 2 ters, 2 düz şeklinde. Şimdi artık pirinç modelimizi uygulamaya geçtik. Geçiyoruz daha doğrusu. Evet hanımlar, pirinci biliyorsunuz bir ters bir düzden oluşuyordu. Şöyle bir şimdi şuranın gelenlere, şimdi buraya düz gelmiş, ters alayım. Ters gelmiş, düz alayım. Şimdi yani bu sırayı bir ters bir düz şeklinde öreceğiz hanımlar. Pirinç modelimiz bir üst sırada çıkmış olacak ikinci sıraya başlarken, lastikten sonraki ikinci sıra. Bir ters bir düz şeklinde bu sırayı örelim. Evet hanımlar, sıra başına kadar böyle devam edelim. Bir ters bir düz şeklinde lastiğimizin üzerine. Sıra başına geldim. Burada da biliyorsunuz terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters şeklinde devam ediyoruz. Pirinç örgü modelimizi uygulamaya başladık. Hanımlar şöyle düşündüm, akordeon görünümü verelim diye düşündüm. Şu lastiğe uygun bir görüntü olsun diye. Hem daha çok yakıştığını düşünüyorum bu şapkaya. O zaman şimdi kaç sırada bir bu akordeon görünümüne başlayacağız? Onun da sayısını vermem gerekiyor sizlere. Şimdi terslerin üzerine düz, düzlerin üstüne ters şekilde örneğimizi, modelimizi uygulamaya başladık. Şimdi birkaç sıra gittikten sonra ben size hatta o düz bölümünü de öreyim ve kaç sırada bir uygulayacağımızı o zaman size sayı olarak vereyim hanımlar. Şimdi ben akordeon bölümüne, yani düz örgü de vereceğiz, aralara katacağız. O kısma başlayıp bitireyim. Bir pirinç, bir de düz sıra yapayım, döneyim. Evet, gördüğünüz gibi pirinç örgümüz de çıkmaya başladı modelimizde. Şimdi ben dediğim gibi pirinci bitireyim. Düz şu araya gelecek düz bölümünü de bitireyim. Dönüşte sizlere sayı vereceğim. Kaç sıra pirinç, dolayısıyla aynı sırada düz olacak. Kaç sırada bir değiştirmemiz gerektiğini. Şimdi ben yapayım, döneceğim hanımlar. Evet sevgili hanımlar, pirinç örgümüzü ve düz örgümüzü modelimize uyguladım. İlk önce lastiğimizin üstüne pirinç örgüsü koydum. 6 sıra, 5 sıra düz öreceğiz. 6 sıra pirinç örgüsü yapacağız. Böyle daha iyi oldu. Şimdi ben arka kısmını örüyorum. Biraz da ters örgü göstereyim size. Gerçi biliyorsunuz ama bilmeyenler olabilir.
Düz örgü dediğimiz bu örgüyü bir sırasını düz, bir sırasını ters örüyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz, kendimizden tarafa. Bu ters örgü oluyor hanımlar. Böyle devam ediyoruz. Beremizin de yaklaşık ondan önce şöyle söyleyeyim. Ben en baştaki ilmekleri son ve baştaki sonları hep düz örüyorum. Başları da örmeden alıyordum. Şimdi de düz kısma başlıyoruz. Burayı da örmeden alıyorum. Düzde de ipimiz arka tarafta oluyor. Yani ön taraf aslında. Kendimizden tarafta değil, dış tarafta olacak ve böyle örüyoruz. Düz örgümüz böyle çıkıyor hanımlar. Bir sırayı düz, bir sırayı ters örüyoruz. Boyutuna da gelince daha uzun istiyorsanız, arkaya doğru daha böyle salaş durmasını istiyorsanız onu siz kendiniz de karar verebilirsiniz. Ben toplamda bir karıştan biraz fazla öreceğim. Yani 25 santim civarı olacak hanımlar. Ama 25 santim lastiğimizle birlikte olacak 25 santim civarı. Şimdi ortalama biz ikişer örnek daha örelim. Yani toplamda hatta üçer ilmek, 3 tane bu sıradan sonra 3 tane pirinç sıramız olsun, 3 tane düz sıramız olsun. Yine burada olduğu gibi lastiğimize başlamadan önce ayarlayalım. Şöyle ayarlayalım. Lastiğimize başlamadan önce pirinçle bitirelim ve lastiğimize başlayalım. Şimdi üçer tane pirinç sırası, üçer tane de düz ilmek sırası örelim. Yine benim kameram gitti hanımlar. Yani toplamda 6 tane 3 sıra düz örnek yapacağız. 3 tane. 3 tane de pirinç öreceğiz. Düz örneklerimiz 5 sırada oluşuyordu. Pirinçlerimizi 6 sırada bitiriyorduk. Evet hanımlar. Yani toplamda 3'er tane daha ekleyince 4 pirinç, 4 de düz sırası olarak inşallah bitireceğiz beremizi. Ve sonrasında lastiğimizi öreceğiz. Yeniden söyleyeyim. Pirinç bitirdikten sonra lastiğimizi kuracağız. Ona göre ayarlayalım boyutunu. Ve daha sonra lastiğimizi ördükten sonra da dikeceğiz ve 2 tane pompon yapacağız. Bu arada siz pomponları hazırda alabilirsiniz. Evde de yapabilirsiniz. Bu sizin kendi zevkinize kalmış hanımlar. Evet hanımlar, örelim dönelim bakalım. Bitişte görüşelim.
Evet sevgili hanımlar, şapkamız bitiyor. Son olarak da lastik bölümünü de başladım. Bayağı da büyük bir şapka oldu. Aslında 5 yaştan da daha büyük diyebilirim. Ben lastiği de bitirdim. Videomuz uzun oluyor. Zaten biliyoruz lastiğimizi nasıl öreceğimizi. Evet, şimdi kesiyorum. Bir örüyorum. Bir diğerini içinden geçiriyorum hanımlar. Bunu bir kez daha göstereyim dedim. Böyle çok daha muntazam oluyor kesim. Şimdi dikeceğiz yanlardan. Hep böyle acemi işler yapıyorum hanımlar. Evet, şöyle bir kesiyorum, bir içinden alıyorum, bir kesiyorum, bir örüyorum, bir içinden alıyorum. Böyle devam edeceğiz. İki tane de pompon yapacağız. Aslında siz istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Pompon direkt yapmayabilirsiniz de. Pompon da yapabilirsiniz. Ben her zaman dediğim gibi biz sadece burada bir örnek gösteriyoruz. Geri kalan örnekte değişiklikleri yapmak sizin kendi hayal dünyanıza, zevkinize kalmış bir şey. Evet, böyle devam edeceğiz hanımlar. Şöyle de göstereyim. Ben şöyle bir karış falan demiştim. Evet, şöyle bakın, bir karış bir parmak lastiğinden diğer lastiğe başlama yerine kadar. Diğer lastiği biraz daha şuraya göre kısa ördüm. Çok fazla arka taraf uzamasın diye. Ama siz aynı boyutta da örebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pirinçli örgümüz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de aynı örülüş sırası gibi 5 tane de düz. 6 sıra pirinç örüyorduk. 5 sıra düz örüyorduk. İlmek sayısı da aynı çıkmış. Şimdi ben bu kesimi bitireyim hanımlar. Dikeceğim. Diktiğimiz kısım şöyle arka kısmımızda kalacak modelimizi yaparken. Şöyle de büzeceğiz. Zincir ya da iplik burarak, ipimizi burarak da uzun şeyini yapacağız. Bağcığını diyeyim. Şimdi bu keselim, dikelim ve dönelim hanımlar. Evet hanımlar, kolay beremiz bitti. Pirinç modeli beremiz, şapkamız. Şöyle arkadan da göstereyim. Şöyle diktim. Fazla iplerini de temizledim. Güzelce makine dikişi olacak biçimde dikersek daha sağlam olur. Burada bir şey de var. Dikkat edilmesi bir gereken konu, hepsinin bir hizada gelmesi. Pirinçlerin pirinçlerle, düzlerin düzlerle bir arada olması gerekiyor. Şimdi böyle ortalıyoruz sevgili hanımlar. Ben bir tane de pomponumuzu yaptım. Bir tane de hemen sizinle yapalım. Atkıda 4 parmağımla yapmıştım. Bunda biraz daha küçük yapıyorum. 3 parmağımla yapacağım. Şöyle hanımlar doluyorum. Yine böyle 100, 110, 5-6 olmuştur.
30, 31, 100 oldu. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. Evet, şöyle ipimizi de şöyle bunu çıkartayım şöyle düzgünce. Şöyle yapayım. Şuradan da keseyim ipimi tam bir hizada. Birazcık da uzun bir ip keseceğim tekrar bağlamak için. Şöyle. Bunun için aparatlar da satılıyor demiştim daha önce. O aparatlarla da kullanabilirsiniz. Ya da böyle benim gibi yapabilirsiniz veya hazır pompon kullanabilirsiniz. Şöyle sıkıca bağlayacağım. Önce birkaç tur atayım. Şöyle de bir atayım tekrar. Sıkıştırarak. Diğer ipimi daha uzun kesmiştim. Yine bunu kısa kesmişim. Şöyle sıkıca 3 tane düğüm atalım. Evet, şunları şöyle koyayım. Evet, şimdi şu iplerimizi kaybetmeden şöyle yapıyoruz. Bir düzenleyelim. Evet, şöyle tekrar kesilmemişleri de kesiyorum. Şöyle keskin de bir makasımız olursa zorlanmadan yaparız. Evet. Hanımlar, ben de hiç bunun bir kursuna falan gitmedim. Zaten yaparken de fark ediyorsunuzdur. Ben de sadece örgü örmeyi çok seviyorum. Örgü örmeyi de çok sevdiğim için, yaptıklarımı sizlerle paylaşmak istediğim için bu kanalı kurdum. Hiçbir bilgim de yoktu. Sadece işte ben de birazcık ne derler? Biraz böyle ilgi, merak, el becerisi. Evet, şimdi ben şöyle yapıyorum. Biraz avucumda toparlayıp önce bir fazlalıklarını alıyorum. Hepsini bir hizaya getirmeye çalışıyorum. Aralarda çift kat olanları da tekrar kesiyorum. Makasımız keskin. Yine kameramı Hep çarpıyorum hanımlar. Şöyle bir de sallayayım. Evet, şöyle tekrar aşağılardan tutarak 3 aşağı 5 yukarı hepsini bir hizada keserek eşit hizaya getirmeye çalışıyorum, eşit boyuta. Evet, şöyle aşağılardan da. Tabii ben bazen unutup <laughs> dalıyorum. Çok fazla kesmiş oluyorum. Onu da dikkate alalım. Sizler de aynı şeyi yaşayabilirsiniz. Evet, şöyle. Şöyle son rötuşları yapayım. Evet, son kez de şöyle yapayım. Bir fazlalıklar üst taraftan temizleyelim. Şöyle aşağıdan da. Evet hanımlar, pomponlarımız da oldu. Sonra biraz daha rötuş yaparım. Hemen şöyle ipimi, iplik kırıntılarımı şöyle kenara şöyle alıyorum. Evet. Şimdi pomponlarımız da oldu sevgili hanımlar.
Şimdi bunları geçirmemize sıra geldi. İsterseniz zincir çekerek hanımlar, isterseniz de şöyle göz kararı ne kadar diyelim, 1 metre ipimizi 4 kat yapalım. Şöyle göstereceğim hanımlar. Ben 1 metre yapayım. Evet hanımlar, bakın. 4 kat yaparak 1 metre ipimi kestim. Şöyle uçlarından tutuyorum. Uçlarından tutarak şöyle bir kısmını bir diğer ucunu sağa doğru, kendime doğru, diğer ucunu da dışa doğru hanımlar şöyle çevireceğim. Tabii bunu şimdi böyle biraz anlatmak zor oluyor. Şöyle şöyle yapayım. Böyle yaparak şöyle, yani bir kordon oluşturacağız. Bunu da kendime doğru çevireceğim ama önce biraz bir tarafı, biraz bir tarafı yapalım. Bunu kendime doğru çeviriyordum. Şöyle. Evet. Bunu da dışa doğru. Evet bakın biraz daha yapacağım. Yani tam zıt yönüne çeviriyoruz. Bir ucunu diğer tarafa, bir ucunu da tam tersi yöne. Biraz buradan, biraz oradan, öbür taraftan. Şöyle kordonumuz bakın kordon şeklini almaya başladı. Biraz daha yapalım. Ortasındaki gevşeklik de gitsin. Evet, biraz da şuradan, diğer uçtan.
Sana zannedersem yeterli olur. Şöyle de uçlarını birleştireceğim. Bakın hanımlar, şöyle bırakacağım. Bakın. Birazcık da kalın oldu. İki kat da yapabilirdik aslında. Şöyle. Daha geniş oldu ama daha da güzel oldu. Daha şey duruyor. Evet. Biraz daha çevirebiliriz. Evet, kordonumuz da oldu. Bu kordonumuzu şuradan şöyle aslında buralara şey yapacaktım. Geçmesi için buralara delik yapacaktık. Ben tığımı alayım geleyim hanımlar, bir saniye. Evet hanımlar, şöyle çengelli iğnemizin arkasına taktım. Şöyle aralıklarla pirinçlerimizin aralarından şöyle geçiyor. Evet, şöyle bakın, şöyle aradan. Benim biraz daha büyüktü. Biraz daha küçük olursa daha rahat geçer. Şöyle aralıklarla ikişer santim falan aralıklarla, boşluklar yok ama ilmeklerimizin arasından gayet de rahat geçiyor. Dediğim gibi küçük çengelli iğne olursa daha iyi olurdu. Evet, şöyle arkada birleştireceğiz. Büzerek. Uçlarına da pomponlarımızı sabitleyeceğiz, bağlayacağız ve kolay beremiz bitmiş olacak. Pirinç modeli beremiz. Tam böyle pirincin bitip lastiğe başladığımız bölümlerden evet geçiriyorum. Şöyle ikişer lastik atlayarak da yapabilirsiniz. Evet, ilk kordonumuzu ilk taktığım yerden de çıkış yapıyorum hanımlar. Yakınından, hemen yanı başından. Evet. Şimdi şöyle eşitçe sıkıştıralım. Bunu aynı zamanda bere olarak da kullanabilirsiniz. Şurada fazla ipimiz kalmış, kesmeyi unutmuşum. Keseyim. Şunu da daha iyi içe alayım.
Evet. Bunu sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Şöyle de bir tane de bağlayalım. Şimdi diğer ucuna şuradan şöyle geçireyim. Evet, şöyle olsun. Daha güzel durur. 3-4 kez sıkıştıralım. Bu bağlama şekli daha güzel. Evet. Diğer ucundan da şöyle fazlalıklarımızı kestik, bağladıktan sonra keseceğim hanımlar. Şöyle şuraya sabitlemek istiyorum. Düzgün bir şekilde oluyor. Her zaman da dikmeye gerek de olmayabilir. Şöyle de bağlamak da sağlam olacak. Gayet de sağlam oldu hanımlar. Şu ipleri de şöyle şuradan bir tanesi kalmış. Evet. Şöyle bir son kez bakalım. Ve şöyle de arkadan bakalım. Evet sevgili hanımlar. Şu ipimizi artık şöyle şuradan kesebiliriz. Biraz uzun keselim. Tığımıza da şöyle bağladığımız yerden içinden yürütüp sağlamlaştırabiliriz. Evet. Şunu da bir kez daha bağlayayım. Bu aradakileri de pomponlarımızın içine katabiliriz. Evet.
Evet sevgili hanımlar. Beremiz bitti. Şöyle Murat Boz şapkası da dediğimiz beremiz bitti. Umarım beğendiniz. Siz de benimle birlikte örer ve bebek çocuklarınıza, kendiniz hatta giyersiniz, öyle ümit ediyorum. Çok güzel, şık bir şapka oldu sevgili hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle mi dursam, nasıl tutacağımı da bilemedim. Şu da arkadan görünüşü. Şöyle bakın, tekrar göstereyim. Evet, şöyle de olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve zili aktif hale getirirseniz yeni videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.